Arkadaşlar, Allah rızası için rica ediyorum. İkinci yarıya santra ile beraber kronometreyi basın. Sadece üç dakika bir saniye Muhammed'in kırmızı kartında geçti. Sadece orada. Ya sen Alper'i yakın yerden çıkaramıyorsun. otuz saniye rica ediyorsun. O uzak yere gitmeye çalışıyor. Tekrar alıyorsun. Ya arkadaşlar, altı dakika veriyorsunuz. Yatanlar, daha oraya, oraları biz söylemiyoruz. Değişiklikler, var dinlemesi, altı dakika veriyorsun. Ya arkadaş, ben onu birinci dakikadan itibaren tembih ederim. Neden mi? Arkadaşlar nedeni şudur. Bazı hakemler der ki hocam merak etmeyin tutuyorum. Ya kardeşim kırk beş dakikanın sonuna eklesen ne olur? doksan dakikanın sonuna eklesen o andaki momentumu kaybetmemiz kadar bize zarar faydalı olmaz. Adam sizin oyun devamlılığınızı, momentumunuzu yakalamışsınız, oynuyorsunuz. Bağırıyor, sakatım diye yatıyor. Kimsenin dokunmadığı aşikar. Nitekim ilk yarı dördüncü hakeme dedim ki arkadaşlar eğer buna faul veriyorsanız ceza vermeniz lazım. Çünkü her bağıran faul alıyor. Türkiye'de maalesef, maalesef oyuncu bu konuda müthiş profesyonel. Dizine vuruyorsunuz gözünü tutuyor. Hafif dokunuyorsunuz dört takla atıyor. Şimdi ben ne istiyorum sizden? Penaltı istemedim, gol istemedim, korner istemedim. Ya kardeşim doğru dakikayı tutun. Ya dördünüz buradasınız. İki üç tane var da var yedi. Ya yedi kişi, altı kişi minimum bir tane doğru kararı veremiyor musunuz ya? Ya dakikayı da mı tutamıyorsunuz? E geçen sene on dakika verdi Halil Umut Meler. Hatırladınız mı? Yani bizi de inandırın ya Allah aşkına bu doğrudur, bu yanlıştır. Bugünkü maçın mağlubiyeti bizim oyunumuzsa bu kimseyi ilgilendirmez. Bu oyun beni ilgilendirir. Başkanın yönetimi ilgilendirir. Galatasaraylıları ilgilendirir. Kimseyi ilgilendirmez. Her futbol sever görevi olan da istediği kadar kritik eder. O, o hakemleri, orayı, burayı kimse ilgilendirmez. Yok efendim siz iyi oynamadınız. Sizi ilgilendirmez. Ben diyor muyum şimdi on kişi, on kişi kalmasak belki de oyunu başka tarafa çeviririz. Çevirir mi Galatasaray? Evet. Ama canımızın yandığını da bundan sonra anlatacağız. Kulüp nasıl anlatır bilemem. Ama ben anlatırım. Gerektiği zaman da cezayı da yerim. Ama o zaman da Öyle konuşurum. Cezayı yiyecek şekilde. Ama ben o tuzağa şimdilik düşmek istemiyorum. Zaten niyetleri bu. Şöyle süre gelen duruma da bakın bir.
Karşılaşmaya akredite olan medya mensuplarından bir soru vardı ama e, zaten hocam yeteri kadar zaman ayırdık kendisine.
Nedir?
Pazar akşamı Trabzon'da tartışmalı kararlara imza atan Cüneyt Çakır'ın bu maça VAR olarak atanması maç öncesi konsantrasyonunuzu etkiledi mi? Mehmet Özcan, Sabah Gazetesi.
Yok, maç öncesi biz e, deklarasyon yayınlamaya karar vermiştik ama e, sonra vazgeçtik. E, ya biz e, çıkalım topumuzu oynayalım diye. Açıkçası keşke yapsaymışız. Ama fark etmez. Ee, bizim gücümüz de, bizim inancımız da, bizim yüreğimiz de e, bunların altından kalkmaya yeter. Alışkınız biz bunlara. Ee, biz bunlara rağmen şampiyon oluyoruz olduğumuz zaman zaten. Ee, birkaç haftadır süre gelen bizim maçlardaki çok enteresan kararların her inşallah sonuncusu olur bu. Ama bundan sonra benim oyuncum atıldığı zaman hakem doğru karar verdi demeyeceğim. Bizim aleyhimize bir şey verilirse ben de bundan sonra gereken tepkiyi göstereceğim. Hakem çok iyiydi demeyeceğim, iyi idare etti demeyeceğim, iyi yönetti demeyeceğim, demeyeceğim. Bundan sonra herkesi ismiyle soyadıyla ben de söyleyeceğim. Sadece onları ismiyle soyadıyla değil. Başka yerlerde ismiyle soyadıyla. Nasılsa millet bizi ismiyle soyadımızla söylediğine göre biz de söyleyeceğiz. İyi geceler.